Kadın cinayetleri artıyor. Tecavüzler artıyor. Suçlusunun kimler olduğunu biliyoruz. Hep birlikte buradan da söyleyeceğiz.
Pınar'ın hayatını elinden alanların hak ettikleri cezayı almalarını, bir kadın cinayetini herhangi bir nedene, bahaneye sığdırmaksızın adil yargılanmasını sağlamak için biz buradayız.
Eşitlik ve adalet tüm devlet mekanizmaları tarafından kadınlar öldürülmeden önce sağlanmalıdır. Eğer kadınlar korunsaydı, adalet sağlansaydı bir kadın şiddet görmeyecekti.
Birinin bize çıkıp kadınları çeşitli bahanelerle öldüren erkeklerin neden iyi hal indirimi aldığını, neden haksız tahrik indirimiyle ödüllendirildiğini açıklamasını istiyoruz. Hiçbir kadın asla yalnız yürümeyecek.
Ve buradan bir kez daha haklı mücadelesini sürdüren kadınların asla yalnız yürümeyeceğinin sözünü veriyoruz. Çocukları şiddetten ve istismardan koruma görevi devletindir. Onlarca çocuk her gün istismara uğruyor ve failleri aramızda dolaşıyor.
İstanbul Sözleşmesi'nin ve altı bin iki yüz seksen dördün uygulanması için daima mücadele edeceğiz. Eğer altı bin iki yüz seksen dört ve İstanbul Sözleşmesi etkin uygulanıyor olsaydı bugün Sevtap ve birçok kadın aramızda olabilirdi. Hala yaşıyor olabilirdi.
El Estado opresor es un macho violador. El violador eres tú.